Dur burada yanımızda.
Haydi başlayın.
İyi ki doğdun Şira. İyi ki doğdun Şira. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Evet,
İyi ki doğdun kuzum.
Ben yakmam hayatım
Yap yap.
Bir daha yakalım, bir daha üfleyin.
İyi ki doğdun. Gel fotoğrafını.
Tamam.
Dur.
Başarılı kızım.
Mira dur öyle de fotoğrafını çekelim hadi.
Şuraya mı koymuşuz çakmakları?
Gel burada dur pastanın önüne.
Pasta yanında dur da fotoğrafını çekelim hadi.
Dur.
Beraber duralım gel.
Sen
Anne anahtarı Aa, ne hoş olmuş.
Hı?
Evet.
Hop.
Azra beraber üfleyin. Eren.
Şey, Eren gel.
Neden?
Şira onu saymamışlar.
Beraber üfleyin.
Tekrar üfleyin.
Eren sen de üfleyecek misin? Gel hadi.
Hadi hep beraber gelin hep beraber.
Hadi.
Hadi kuzum.
Hadi.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi üçünüz beraber çeksin.
Bir, iki, üç.
Oh. Kaldı kaldı.
Tamam.
Aferin.
Evet.
Tamam.
Bunlar değil mi? Kalırsa şey yapabilirsin ama.
Üfleme bitti.